Yok hakikaten biz bu masrafları niye yapıyoruz? Gerçekten anlamıyorum. Ah dur, misafirim geldi, kapatıyorum. Tamam hadi görüşürüz. Oh. Ee, ne yapıyor bizim kopyacı hanımefendi? Hayır ben şunu anlamıyorum. Diyelim ki kopya çektin ve yüz aldın. Kim inanır ki hakkını aldığına? Bilmiyor muyuz biz seni? Aa, geçmiş olsun, ne oldu?
Ha. <laughs> Ee, dolaba çarptım.
Hı.
Sonra dolap arkadaşlarını da çağırdı. İş biraz karıştı. Ve zannediyorum bir daha o restorana beni almayacaklardır.
Anladım. Geçmiş olsun.
S- saat tutmuş Ayça.
Saat mi? Ne için?
kırk beş dakika sürmüş ona bağırmanız. Ee, ya da onun deyimiyle avaz avaz kızmanız.
Adem Bey yani kızmayıp da ne yapsaydım? Yani öğretmene saldırmak nedir? Ya ben hayatımda böyle bir şey duymadım. Ya anlıyorum yani bizim de gençken bazı isyankarlıklarımız oldu da ya öğretmeni itecek kadar ileriye gitmedik hiçbirimiz.
Evet bu
Hı. Teşekkür ederim. Buyurun. Sağ ol canım.
yeşil çay sizin, kızıl çay benim. <laughs> Teşekkürler, size sağ olun.
Afiyet olsun. Ha.
Şimdi Piraye Hanım, e, yani size akıl vermek bana düşmez ama...
Olur mu öyle şey? Yani siz öğretmensiniz. İnsanlara akıl vermek başka kime düşer, değil mi? Buyurun lütfen.
Sağ olun. Şunu sormak isterim, yani böyle kızmakla, ceza vermekle bir sonuç alabildiniz mi şimdiye kadar?
Yok. Ama yani elimde pek fazla bir seçenek de yok. Yani tek işe yarayan şey telefon cezası. Ya ne yaparsam yapayım asla işe yaramıyor. Yaramadıkça ben daha da deliriyorum. Eskiden sadece tembeldi. Şimdi maşallah yani saldırganlık aşamasına geçtik.
Hocam, telefonunuzu unutmuşsunuz.
Aa, <clears throat> dalgınlık işte. Sağ ol Ayşe'cim.
Önemli değil, iyi günler.
Allah Allah. Sakinleştirici falan vermediniz değil mi?
Yok, biraz şiir verdim o kadar. O da aynı işi görür bazen.
Şiir verdiniz.
Hı hı.
Ayça'ya.
Evet.
Aldı mı peki?
Biraz.
Hı? İlginç.
Ya siz?
Pardon?
Okur musunuz şiir falan?
Yani eskiden okurdum.
Hmm.
Ya da ayıp olmasın diye şu anda yalan söylüyorum.
Anlaşılıyor. Ama sizin yapmadığınız bir şeyi muhtemelen çocuğunuz da yapmayacaktır.
Hı. Yani bütün dertlerimizin çaresi şiir mi diyorsunuz?
Neden olmasın? Yani ben çok faydasını görüyorum bazen. Zaten biraz da o konuyu da abarttım söylenebilir. Yani kendimce şiirlerim de var.
Ha, şairsiniz yani.
Çok, o çok iddialı bir söz olur, onu bilemiyorum ama uğraşıyorum.
Peki ya tam olarak ne öneriyorsunuz? Her yemekten sonra bir kuple şiir mi?
Yo, aç karnına da olur. Piren. Kendi kişisel tecrübelerimle söylüyorum ki eğer bir insanın evladı sağ salim bir şekilde yanı başındaysa geri kalan problemlerin hiçbir önemi yoktur.
Kötü bir anne profili çiziyorum değil mi?
Yok, meşgul bir anne profili çiziyorsunuz.
O da kötü değil mi?
Ben izninizi rica edeyim.
Tabii, buyurun.
Reçetenizi de yazdım. Sık sık şiir.
Aldım.
Bir kuple, yani kuple demiyoruz aslında, dörtlük. Neyse.
Peki.
Hoşça kal.